Bugün hepinize merhaba. Bugün sizinle birlikte Billy Games'in parasını harcayacağız. İlk başta Google'a giriyorsunuz. Sonra arama yerine gelip Speed Billy Games Just Money yazıyorsunuz. Money Game yazıyorsunuz. Ben direkt Money yazıyorum. En üstteki Speed Billy Games Money ne alfına giriyorsunuz. Veya bunu şeyde de yapabilirsiniz arkadaşlar. Başka adamlarda da yapabilirsiniz. Burada Billy Games'in parası var. Bunu harcayacağız şimdi. 100 bin milyon. Bunu harcıyoruz arkadaşlar. Böyle biz 20 tane falan kola falan alalım. Birazcık altlara gidelim. Bunu al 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 arkadaşlar, kolaymış. Bitmiyor ki. Netflix'ten böyle bir 100 tane alalım. 100 tane 100 yaşınıza kadar Netflix izleyeceğiz arkadaşlar. Video oyunu alalım. Bu Gaming Class'ı, AirPods, Air Jordans falan. O iPhone şundan bir 20 tane alsak iyi bir bisiklet. Bütün sülaleye kadar alabiliriz. Bütün sülaleye yetecek kadar alabiliriz ama şimdi drone da alalım. Aa, kedi arkadaşlar, kedi bizim evde de var. Lan bir 100 tane alalım ya. Kediyi çok severim. Köpekler haram ama bize 10 tane alalım. No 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 no. Araba arkadaşlar, bütün sülale alırız. Yani at da severim. Bin çok da 101 tane alalım. Arsadan böyle bir 20 tane alalım. Sonra çanta alalım bayağı bir. Buraya gelelim, jacuzzi. Bu içecekten almıyoruz arkadaşlar. Haram. Bütün sülaledeki kadınlara, bütün mahalleye yetecek kadar şey aldım. Jet ski alalım. Tabi arabası da olmaz. Saat de alalım. Tamam. Oy, Tesla. Dur, Tesla aldık arkadaşlar 15 tane. Monster Trucks. Ferrari. Adamın daha parası bitmiyor. Şu yukarıda gördüğünüz 99 falan o adamın parasıdır arkadaşlar. Böyle bir şey alalım. Gold şey alalım. Gold kredi kartı alalım. McDonald's alalım. 1,5 milyon dolar. 16 tane McDonald's aldık. Şöyle tank alalım. Bugün adamın parasını bitireceğiz. Yat alalım.
Şimdi Super Bowl alalım. Formula 1'de araç alalım arkadaşlar. Yarışlara falan katılırız. Bir tane Mona Lisa aldım. Bir tane tek alınıyor arkadaşlar. O araba aldım. Tarkan aldım. Sıralık arkadaşlar. Al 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 al. Dünyanın en iyi topunu alalım. Bitmez ki adamda para böyle. Şimdi bayağı bir top aldık falan. Adamda para bitti. Tamam, şunları da alalım. Helikopter falan filan. 400 bin arkadaşlar. Tank alalım. McDonald's alalım. Yani altın kredi kartın. 81 tane alacağım arkadaşlar bütün Türkiye'ye. 82 tane aldım. İki tane daha Amerika'ya yollarız. Dolar da gelsin. Buradan arkadaşlar Ferrari falan filan. Al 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 al. Belki Tarkan alalım. Sonra 12 milyon falan kaldı. Bir tane şey yat alalım. Bundan alalım. McDonald's. 156 tamam arkadaşlar. Kalan 6000 TL. Bir tane şey alalım. 10 TL kaldı arkadaşlar. Onlarla da hamburger aldık. Evet, adamın parası bitti. Aldıklarımıza yine aşağıya gidelim arkadaşlar. Evet, görüyorsunuz. Yani 10 tane hamburger almışım. Yani bunların hepsi bir tane adamda olsa neler olmaz ki. Toplam 100 katrilyon harcadık. Evet arkadaşlar. Bu part 1'de, part 2'sini de istiyorsanız yorumlar yazın. Elon Musk'ınkini de harcayabiliriz. Hepinize bay bay, merhaba.